Evet arkadaşlar, merhabalar. Arkadaşımız Aylin'le bugün park çalışması yapıyoruz kendi aracıyla. Bu yaptığımız park biraz farklı. Dikine paralel park. Yalnız araçlar burada çapraz park etmişler. Yani bu şekilde gösterebilirim. Böyle bir yere park etmek istiyorsanız normalde dikine paralel parkta daha önce videolarımızdan izlemişseniz çok geniş alırdık. Yolun ta karşısına geçerdik. Ama bakın burada bunlar çapraz park ettiği için bizim işimizi kolaylaştırıyor. Bu durumda da çok geniş almamız gerekmiyor. Yani yol bayağı dar. Buraya geldiğimizde park etmek için bu arabanın yanına park edeceksek stop lambasını bizim aramız neredeyse yaklaşık 1 metre olsa yeter. 1 metrede geçelim. Hadi tam sağ yapalım şimdi Aylin Hanım. Dümdüz olana kadar gidiyoruz. Tamam mıdır? Toparlayalım. Aynalar yan yana gelince yaklaşık 1 metre yeterlidir. 1 metrede ilerleriz. Bu arada boyutlarımızı tanırız. Mesela Aylin Hanım, sizin önünüzde çok az bir yer kaldı. Hani park etmeniz için yeterli. Bu arada tanıyın arabanızı. Hani benim arabam bu kadar yanaşabiliyormuş. Yani hatta başınızı çıkarıp bakabilirsiniz. Onu da yapabilirsiniz. Bu şekilde camınızı açtığınızda.
Evet.
Burayı pek anlayamayabilirsiniz, sağ tarafı. Onu da şu anda ben size diyorum ki hani boyut bu. Arabanız bu kadar yanaşabiliyor. Biraz da bakarak hani tanıyacaksınız. Şimdi biz buraya park ettik. Bu şekilde. Esas önemli olan buradan nasıl çıkacağımız. Buradan nasıl çıkarız? Öncelikle arabanın arkasını düşünürüz. Arkası kurtarıyor mu? Arkasının kurtarması için de önce bir aynı hizaya gelelim diğer arabayla. Yani aynalar yan yana geldiğinde, evet, arkamızın kurtaracağını anladık değil mi? Şimdi burası kurtarıyor ama bir de önümüzü düşünelim. Ön tarafı. Ön tarafının kurtarması için aynamız, değil mi?
Biraz daha geri gideceğim.
Burnumuzun kurtarabilmesi için aynamız yaklaşık 1 metre kadar çıkması gerekiyordu. Diğer arabanın stop lambasını. İyi midir? Peki. Artık iki taraftan da emin olduğumuza göre,
Tam sağa.
evet. Ve solu kontrol ediyoruz değil mi? İyi midir? Hı. Şimdi burada bir manevra gerektiriyor.
Evet, kurtarmadığında önünün sola gitmesi için arkayı tekrar tam sağa yaptı. Manevramız budur. Aylin Hanım, diğer arabanın yanına girelim, olur mu? İleride değil mi? Hı. Nasıl yapıyorduk? Aynamız şöyle 1 metre kadar geçti. Tamam. Tam sağ. Düz olunca duralım. Duralım. Toparlayalım. Evet. Aynalar önce yan yana geldi. Biraz da geçiyoruz değil mi? Tamamdır. Biraz da ilerliyoruz. Çok güzel. Şimdi sizden ricam tekrar etmemiz son bir kez. Çok iyi görüntüler alamıyorum ama güneşten dolayı. Şimdi önce arkamızın kurtarmasını bu şekilde arabayla aynı hizaya geldi. Ve kolumuzu arkaya attık ki daha hakim olabilmek için. Şimdi önümüzde bir araba yok değil mi? Burnumuzun çarpacağı bir araba yok. Bu durumda ne yaparız? Evet, çok güzel. Arkayı rahatlıkla hemen sağa çevirebiliriz. İki araç yan yanayken çevirdiğimizde tam sağ ya da tam sol kurtarır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.